Çantayı da alacak mısın?
Hangisine?
Bunu.
Yo, bu Amerika'dan sana getirdi. Dursun, burada kullanırız.
Baba.
Ben anladım senin nasıl istediğini.
O siyah gibi istiyorum. Onların grileri var. Yazıyor.
Tamam. Hani bana benim getirdiğim siyah gibi.
He.
Onun ha orijinalini istiyorsun.
He.
Benimki de orijinaldi.
Ben söylerim Derya'ya.
Benimki de orijinaldi.
Aydın değil atma, ben okudum.
Peki memnun musun bugün?
Aa, çok memnun.
Elini öpeyim, gidiyorum. <laughs> Yaladın.
Börekle diye.
Annesinin gülü.
Annesinin bir lokma şey, bir kaşık al semizottan.
Hadi. Yok yemem. Ye, çok yedim şey.
Bitti mi?
Oh. Uy, çok güzel olmuş. Bitti bitti.
Aydın atıyorum bunları.
Sana o hakiki dalından getirdim o çilekleri.
Tamam. Bunları atıyorum. Ya ne güzel.
Ya hep anamı düşünüyorum.
Atıyorum.
Hep anamı, hep.
Ah, Allah bin kere razı olsun.
Demek şimdi bir küpe istiyorsun. Bir tane mayo.
Ha, bir de mayo.
E, elli tane mayo aldık iki senede.
Oho, onlar eskide. Beğenmiyor.
Kız leoparlı aldık yeni ya.
Ne lopar.
Leopar hani büyüyor üstünde giyince.
Yeşil.
Ha.
Kaç sene oldu ben?
Bir buçuk yıl, iki sene.
O çok eskide.
Bak ayakkabılarını da getirdim buraya, siyahları.
Çok değil. Çok sağ ol.
Deniz ayakkabıları.
Alırım. Sen giysene terliklerini.
İşte bunu niye buraya koydun?
Onu alacağım canım, oradan almaz o.
Alayım mı?
Ver. Hadi yavaş, suları damlıyor.
Al.
Şurada süzülsün.
Hadi gidiyorum.
Hı.